Aa, hoş geldin.
Merhaba Meltemciğim. Ne haber? Nasılsın?
İyiyim.
Telefonda sesin bir tuhaf geliyordu. Nasıl geçti görüşme çocuklar?
Ya güzel geçti yani kızımız Zeynep'le tanıştık.
Aa kız mı? Adı da Zeynep. Ne güzel ismi varmış. Nasıl peki Zeynep bebek?
Ha bebek değil, daha büyük.
Ha.
Hı, da.
Da ne?
Ay bizimle hiç konuşmadı biliyor musun Gönül? Ağzını açmadı.
Ah canım, niye konuşmadı acaba?
Hiç bilmiyorum yani görevli böyle heyecanlandı, çekindi filan dedi. Normalde arkadaşlar arasında çok konuşkan bir çocukmuş. Şimdi kurumun pedagogları konuşacak, bize haber verecek.
Meltemciğim biraz sabretmek lazım. Kim bilir neler yaşadı bilmiyoruz ki.
Öyle tabii de ne bileyim ben işte böyle hayaller kurmuştum. Bir de kaç yaşında olduğunu bilmeden gittik ya. Hani böyle bebekse kucağımda uyuturum, yemeğini yediririm falan demiştim.
Hmm.
Yani hani böyle bir oyun oynayamayınca beraber bir yemek, böyle bir içim buruldu yani.
Olacak olacak, hepsi olacak. Yalnız biraz sabır.
İnşallah bekliyoruz işte. Gönül ya bizi sevmediyse?
Hı. Aa, nereden çıkartıyorsun böyle bir şey? Niye sevmesin sizi canım?
Ne bileyim insanın aklına türlü türlü şey geliyor işte. Ya yani bir gülümsemedi bile. Hiç hiç tek kelime etmedi.
Utanmıştır, utanmıştır Meltemciğim. Biraz sabretmen lazım.
Kurumdakiler de öyle dedi. Şimdi pedagog da konuşacakmış ama sanki böyle başka bir şey var bunun altında. Acaba çocuğun bir derdi mi var?
Sanmıyorum. Bence zamanla her şey düzelecek.
Ay İnşallah.
Tabii canım, merak etme.
Biz zaten bu süre içinde hep onu görmeye gideceğiz. Beraber vakit geçireceğiz. Öyle hemen pes etmek yok.
Tabii tabii, tabii.
Ay sağ ol gönülüm ya. Seninle konuşmak hep iyi geliyor bana.
Aa canım benim her zaman.
<laughs> Akşam bize yemeğe gelsenize. Böyle kafamız da dağılır, sohbet ederiz.
Gelelim, tamam, tamam. Çocuklara bir yemek ayarlayayım, onları bir ders çalışmaya yollayayım falan geliriz.
Tamam, anlaştık. Evet. Hoş geldin. Atma şunu. Aa, ne oldu sana? Alo?
Çok sinirliyim.
Niye?
Biri beni taş kafa diye kaydetmiş.
Ben de Hüseyin'i beygir mühendisi Hüseyin diye kaydettim ama daha haberi yok. Yakında onun da haberi olur Emineciğim. Bu ara herkes merak edip bakıyor kim beni nasıl kaydetmiş diye.
Benim mutlaka beni taş kafa diye kaydeden adamı bulmam lazım.
Bulunca ne yapacağım? Ha? Ne yapacağım? Ayrıca nereden biliyorsun adam olduğunu, belki kadın.
Fark etmez. Benim yine de onu bulmam lazım.
Yok ya, ne yapacağım bulunca? Boş ver Allah aşkına.
Taş kafa. Ona. Yo, bulacağım onu. Yani nereye kadar kaçarsa kaçsın taş kafa demek neymiş göstereceğim ona. Aha, buraya yazıyorum.
Tamam, tamam.
Görürsün.
Taş kafa.
Ay tamam Haluk ya, yeter ya.
Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba. Buyurun lütfen.
Merhaba.
Ah, ay sağ olsun e, Gönül Hanım bizde akıl bırakmadı vallahi. E, biz buraya kadar geldik, size uğramadan gitmişiz.
Hmm.
Vallahi tam eve varıyorduk. O kadar yolu sizin için geri geldik. Benzine de zam geldi. Düşünün yani sizi ne kadar çok seviyoruz.
<laughs> Bu detaylara gerek yok hayatım.
Ne yapayım Özlem, yalan mı söyleyeyim? O kadar benzin harcadık, sevildiklerini bilsinler.
Ah,
Sağ olun, ayağınıza sağlık. Ee, Haluk da hoş geldiniz dedi size. Bir şey içer misiniz, çay?
olur.
Çay içeriz.
Emineciğim.
E, biliyorsunuz biz yakında evleniyoruz.
Davetiyenizi getirdik size.
Meltem'e verin, ben unutuyorum. Meltem'de düğün alarmı var.
Haluk'cum sen de önemli günleri telefonunun takvimine yazarsan unutmazsın. Madem unutkansın o zaman teknolojinin nimetlerinden faydalanacaksın, unutmayacaksın.
Ya ben unutsam bile sen zaten unutmuyorsun. Teknolojiye ne gerek var?
İyi de ben her zaman olmayabilirim.
İyi de nasılsa sen böyle bir düğün, bir organizasyon, bir kutlama olduğu zaman bana hatırlatmanın bir yolunu buluyorsun.
Ne yapayım canım? Yani eşler birbirlerinin hatasını örtermiş. Ben de senin hatalarını kapatmaya çalışıyorum.
Ay Meltem Hanım, ben Hüseyin'in eksiklerini kapatmaya çalışsam benim ömrüm yetmez.
Teşekkür ederim. Geleceksiniz değil mi?
Teşekkür ederim. Efendim, davetiyenizi şöyle takdim edeyim ben. Üstünde yer ve tarih yazıyor. Buyurun.
Sağ ol Emineciğim. Sağ ol. Aa, sağ olun ama ben bu düğüne gelemem.
Neden?
Çünkü Haluk Çetinoğlu ve ailesi yazıyor üzerinde.
E ne yazacaktı? Öyle yazacak tabii.
Ben davetli değilim Haluk.
İşte Meltem Hanım, Haluk Çetinoğlu ve ailesi.
Neden Meltem Çetinoğlu ve ailesi değil?
Davetiyeye erkeğin adı yazılır. İlk defa mı görüyorsun?
Hayır, ilk defa görmüyorum Haluk ama üstünde ismimin yazmadığı davetlere katılmamak benim prensibim. Sen de bunu bu kadar senedir öğrenmedin mi?
Ay Meltem Hanım biz bilmeden bir hata mı yaptık?
Yedi kusurlu hareketten birini yaptınız Özlem Hanım.
Dokuz kusurlu hareket.
Aman Haluk Bey ya, siz de üçe beşe bakmayın. Yani öyle oluyor.
Sizin hiç hatanız yok Özlem Hanım. E, toplumumuzda maalesef alışkanlık böyle. Erkeğin adı yazılır. Her alanda olduğu gibi burada da kadının adı yok.
Doğru.
Evin reisi erkektir. Dolayısıyla da erkeğin adı yazılır.
Kim söylemiş onu Haluk? Yani çok uzun yıllardır kadınla erkek eşit haklara sahip.
Çok haklısınız Meltem Hanım. Yazmamız gerekiyordu, özür dileriz.
Buyurun Meltem Hanım. Ben baştan yazdım. Yanımızda zarf vardı. Meltem Çetinoğlu ve Haluk Çetinoğlu.
Teşekkür ederim.
Bir dakika, bir dakika ben kabul etmiyorum. Niye Meltem'in adı önde yazıyor?
Ee, her zaman hanımlar önden. Hadi bakalım biz kalkalım artık.
Hayatım kalkalım da ben telefonumu bulamıyorum ya. Bir çaldırabilir misiniz beni?
Haluk'cum arıyor musun?
Teşekkür ederim. Buldum Haluk Bey. Meşgule basayım ben.
Bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz.
Ya adamları dövmekten beter ettin.
Ne yapayım Haluk, öğrensinler. Ya birkaç kişi daha benim gibi böyle tepki gösterse herkes doğruyu öğrenecek. Böylece bu alışkanlık olmaktan çıkacak.
Tamam, tamam. Feminist personel müdürü. Sen onu bunu bırak da o taş kafa yazanı bulursan var ya. Ya ağzını burnunu kıracağım da tokmağı kafasına koyacağım böyle.
Ay senden önce ben döveceğim ki kurtulayım Haluk, yeter ya. Bak şimdi. Ay ne yapıyorsun ya?
Ağzının ortasına ve tekmeyi basacağım.
Bak bardağa çarpacaksın şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.